Kardeşlerim, bizim dinimizde zenginlerden fakirlere ulaştırılması gereken mali ibadetler sadece zekattan ibaret de değildir. Fıtra dediğimiz bir ibadet var. Fidye dediğimiz bir ödeme var. Kurban dediğimiz bir intikal şekli var zenginlerden fakirlere. Efendim, fıtra nedir? Dinen zengin sayılan kişilerin, yani evi, içindeki eşyası ve bindiği otomobil hariç, bu sefer zekata tabi mi değil mi, fıtraya tabi mi değil mi diye ayrım yapmaksızın bütün malları toplandığında 81 gram altın ki bugün için yaklaşık 75 bin liradır. Bu kadarı tutan kişi dinen zengin kabul edilir. Sadece kendisi için değil, aile içerisinde ne kadar fert varsa, buluğa ermeyen çocukların da fıtrasını baba vermek mecburiyetindedir. Buluğa erenler kendi zekat fitralarını kendi vermek durumundadır. Eşler müstakil kişiler olarak düşünülür. Herkes kendi fıtrasını kendi vermesi gerekir. Fıtranın miktarı nedir? Her sene Diyanet İşleri Başkanlığımız ilan ediyor. Mesela bu sene 40 liradan ilan etti. Bana sorarsanız 40 lira biraz düşük. Herkes evindeki, mutfağındaki harcadığı duruma göre, bütçesine göre bu rakamı artırarak vermelidir. Ramazan bayramından önce verilirse fakirler de bayram harçlığı ile bayrama ulaşmış olurlar. Verilmese dahi daha sonra da verilmesi gerekir. Yurt dışında veriliyorsa yurt dışı şartlarına göre oranın parasıyla verilecek. Yurdumuzda veriliyorsa yurt içi şartlarıyla verilecek. Efendim, fakiri bulmak kolay değil, bizim mahallede fakir yok diyor deniliyorsa fıtramızı, tutamadığımız oruçların fidyesini dernekler, vakıflar vasıtasıyla, güvendiğimiz kurumlar vasıtasıyla fakire ulaştırmamız da caizdir. Kurban ayrı bir bahis olduğu için şimdi oraya girmeyi istemiyorum. Ama fıtralarımızı, fidyelerimizi fazla bekletmeden fakirin sofrasına ulaştıralım ki onlar da bayrama rahat ulaşsınlar, kavuşsunlar diyor. Saygılar sunuyorum efendim.